Merhaba. Bugün insanlığın Mars'a gerçekleştireceği olası görevler hakkında konuşacağız. Mars'a insanlı keşif, insanlık tarihinin en büyük uzay maceralarından biri olabilir. Peki bu görevler ne zaman başlayacak? Hangi projeler şu anda aktif ve Mars'ta gerçekten yaşam mümkün mü? Tüm bu soruları yanıtlayacağız. Hadi başlayalım. Mars'a insanlı keşif. Neden Mars? Mars, son yıllarda insanlık için en heyecan verici hedeflerden biri haline geldi. Peki neden Mars? Bilim insanları Mars'ın dünyaya en benzer gezegen olduğunu düşünüyor. Atmosferi, yüzeyi ve iklimi Mars'ı keşfetmek için ideal bir aday yapıyor. 1960'lardan bu yana Mars'a yapılan robotik görevler gezegenin geçmişte su barındırdığını gösterdi. Bu da Mars'ta mikrobiyal yaşamın bir zamanlar var olabileceği anlamına geliyor. Ancak Mars'ta insanlı görevler planlamak çok daha büyük bir zorluk. Atmosferi ince, düşük sıcaklıklar, radyasyon seviyeleri ve oksijen eksikliği gibi problemler var. Tüm bu zorluklara rağmen Mars'a insanlı görevler hem bilimsel araştırmalar hem de gezegenler arası yerleşim için önemli bir adım olabilir. SpaceX ve Mars'a insan gönderme hedefi. SpaceX, Mars'a insanlı görevlerin öncüsü olma yolunda hızla ilerliyor. Elon Musk, 2002 yılında SpaceX'i kurduktan sonra Mars'ı kolonileştirmeyi en büyük hedeflerinden biri olarak belirledi. Musk'a göre Mars'ta insan kolonisi kurmak, insanlığın uzun vadeli hayatta kalması için kritik. Bunun için SpaceX, Starship adlı devasa uzay gemisini geliştiriyor. Starship, Mars'a büyük ekipler ve ekipman taşıyabilecek kapasiteye sahip. Bu, gezegene sürekli insan ve malzeme sevkiyatı yapılabilmesini sağlayacak. SpaceX bu roketi Mars'a yapılan ilk insanlı görevler için kullanmayı planlıyor ve Starship'in denemeleri zaten başlamış durumda. Tabii bu hedefin gerçeğe dönüşmesi için daha çok test ve geliştirme yapılması gerekiyor. Ama Elon Musk, 2024'te Mars'a insan göndermeyi hedeflediğini açıkladı. Ancak bu tarih SpaceX'in ulaşması gereken teknik başarılar ve diğer zorluklarla değişebilir. NASA'nın Mars projeleri ve Artemis programı. SpaceX'in yanı sıra NASA da Mars'a insan göndermek için çalışmalarını sürdürüyor. NASA Artemis programıyla önce Ay'a, ardından Mars'a insan göndermeyi planlıyor. Ay'a yapılacak görevler, Mars'a yapılan daha büyük keşiflerin temellerini atacak. Artemis programı Ay'da sürdürülebilir bir üs kurmayı ve bununla birlikte uzaya uzun süreli insan seyahatleri yapmayı hedefliyor. NASA'nın Mars görevleri ise 2030'ların başına doğru planlanıyor. Mars'a yapılacak insanlı keşifler için bir dizi ön hazırlık görevi olacak. Bu görevler Mars'ta su kaynaklarını keşfetmek, iklim koşullarını incelemek ve Mars yüzeyine yerleşim kurmak için gerekli kaynakları sağlamak gibi hedeflere odaklanacak.
NASA aynı zamanda Mars yüzeyinde insanın yaşayabileceği bir ortam yaratabilmek için gezegenin atmosferini değiştirmeyi veya terraforming gibi bilim kurguya yakın projeleri de araştırıyor. Ancak bu tür projelerin çok uzun vadeli ve çok pahalı olacağı aşikar. Mars'ta yaşam olasılığı. Peki, Mars'ta yaşam mümkün mü? Bugüne kadar yapılan keşifler, Mars'ın yüzeyinde su buzu bulunduğunu ve geçmişte daha sıcak ve nemli bir iklime sahip olduğunu gösterdi. Bu, Mars'ta mikrobiyal yaşamın bir zamanlar var olabileceği anlamına geliyor. Ancak bugünkü koşullarda Mars'ta yaşam barındırmak oldukça zor. Mars'ın atmosferi %95 karbondioksitten oluşuyor ve bu da canlıların yaşaması için elverişli değil. Yine de bazı bilim insanları Mars'ta yaşam koşullarını iyileştirebileceğimiz fikirler üzerinde çalışıyor. Örneğin, Mars'a iklim mühendisliği yaparak gezegenin yüzeyini daha yaşanabilir hale getirmek mümkün mü? Ya da Mars'ta yaşayan mikroplar bulmak, Mars'taki yaşam olasılığını keşfetmek için bir adım olabilir. Mars'a insan gönderme zorlukları. Mars'a insan göndermenin en büyük zorlukları, uzun süreli uzay yolculuğunda ortaya çıkacak sağlık problemleri, yaşanabilir ortamlar kurma ve Mars'taki kaynakları kullanma gibi faktörlerden kaynaklanıyor. Özellikle Mars'a yapacağımız yolculuklar yaklaşık 6 ay sürecek. Uzayda uzun süre kalmak, radyasyon riskleri, kas iskelet sağlığı ve psikolojik sorunlar gibi ciddi problemleri beraberinde getiriyor. Uzayda kalma süreleri uzadıkça bu zorluklarla başa çıkabilmek için yeni sağlık teknolojilerine ihtiyaç duyulacak. Diğer bir zorluk ise Mars'ta yaşamın sürdürülebilir hale gelmesi. Şu anda Mars'tan kaynak sağlamak için yapılacak her şey dünyadan taşınmak zorunda. Ancak bu da maliyetleri artırıyor ve kaynakların tükenmesine neden olabilir. Mars'a insan göndermek, şüphesiz geleceğimizin en büyük adımlarından biri olacak. SpaceX ve NASA'nın projeleri, Mars'a yapılacak keşiflerin temellerini atarken, Mars'ta yaşam için yapılan araştırmalar da insanlık için yeni bir evrimsel sıçrama olabilir. Ancak bu süreçte karşılaştığımız zorluklar, teknoloji, finansman ve bilimsel bilgi gereksinimleriyle yüzleşmek zorundayız. Sonuçta Mars'a yapılan insanlı görevler belki de geleceğin en büyük keşiflerinden biri olacak. Kim bilir, belki bir gün Mars'ta yeni bir yaşam başlar, tıpkı burada, dünyada olduğu gibi. Evet, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Mars'a insanlı görevler hakkında daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız, SpaceX ve NASA'nın projelerini takip etmeye devam edin. Yeni gelişmeleri birlikte keşfetmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.